Evet sevgili izleyenler, Bereket Ayı Ramazan programımıza hepiniz hoş geldiniz. Ben Şafak Şahin. Bugün İl Vaizi Muhammed Emin Altın'la beraberiz. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Nasılsınız öncelikle?
Sağ olun. Sizler de iyisiniz.
İyiyiz hocam, teşekkür ederiz.
Allah iyilik versin.
Hocam Ramazan ayının bize kazandırdıklarıyla bir başlayalım isterseniz programımıza.
Evet. Cenab-ı Allah bizi Ramazan'a ulaştırdığından dolayı önce Cenab-ı Allah'a sonsuz şükürler olsun. Ramazan ayının işte başı rahmet, ortası mağfiret ve sonu da cehennemden kurtuluş olan o son kısmına gelmiş bulunuyoruz. Peygamber Efendimizin özellikle son 10 günde vaktinin tamamını itikafta geçirmiş, camide geçirmiş. Ve Kadir Gecesi de son 10 günde olma ihtimali yüksek olan, sevabı en fazla olan gece de bu son 10 günün içerisinde. Dolayısıyla kalan bu son 10 günü en güzel bir biçimde değerlendirmeye gayret etmemiz lazım.
İnşallah.
Ramazan ayı gerçekten bir hızlı bir eğitim süreci gibi bizi çok farklı süreçlerden geçiriyor. Ve her bir ibadeti de bize adeta hızlı bir eğitimle bir ay boyunca bize o ibadeti alışkanlık haline getiriyor. İnşallah o ibadetlerden yavaş yavaş bahsedeceğiz. Birincisi Ramazan ayının zaten en temel ibadeti oruç ibadeti. Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de ya eyyühellezine amenu kutibe aleykumus siyam kema kutibe alellezine min kablikum leallekum tettekun. Yani ey iman edenler, sizden öncekilere oruç farz kılındığı gibi size de oruç farz kılındı. Rabbimiz bize bu emri verdi ve biz de Cenab-ı Allah'ın bu emrini duyduk ve bu emrine itaat ettik. Oruçlarımızı elhamdülillah tuttuk. Şu ana kadar da tuttuk, tutmaya da devam edeceğiz inşallah Ramazan sonuna kadar da. Oruç ile biz hem Allah'ın rızasını kazandık hem de aynı zamanda o ayetin sonunda ifade edildiği gibi kendimizi aynı zamanda günahlardan, haramlardan, yanlışlardan da muhafaza ettik. Bir nevi irademizi aslında güçlendirdik. Yine Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem oruç kalkandır diye ifade etmişti. Dolayısıyla biz orucu tuttuk. İnşallah oruç da bizi tutmuştur. Günahlardan, haramlardan, yanlışlardan, yanlış bakışlardan, bütün bunlardan oruç ibadeti bizi tutmuştur. Biz oruç ibadetiyle Ramazan'da birçok güzellikler aslında kazandık. Yani biz Cenab-ı Allah'ın o varlığını iliklerimize kadar adeta hissettik. İşte o iftar sofraları kurulduğu zaman iftardan 10 dakika önce bütün yemekler sofraya konuluyor. Sular, yemekler, içecekler, yiyecekler, her türlü yemek var ama biz elimizi o yemeklere uzatıp yiyemiyoruz. Bir emir bekliyoruz. Aslında burada Cenab-ı Allah'ın varlığını çok net bir şekilde hissediyoruz. Burada başıboş olmadığımızı, bir görevimizin olduğunu, bu dünyanın fani olduğunu ve bu dünyada yapmamız gereken bazı görevler olduğunu o iftar anında hissediyoruz. Bu güzel bir his ve bu hissi Ramazan'dan sonra da devam ettirmek lazım.
Nasıl ki böyle helal şeyleri elimize uzatmıyorsak Ramazan'da kendi irademizle helal olan şeyleri elimize uzatmıyorsak Ramazan'dan sonra da haram olan şeylerden uzak durmamız lazım. Haram olan ne varsa bütün bunlardan uzak durmamız lazım. Yine o oruçla beraber aslında biz ne kadar aciz olduğumuzu da hissettik. İşte imsaktan iftar vaktine kadar yemek yemediğimiz zaman nasıl böyle vücudumuzun çöktüğünü, hareket edemez hale geldiğimizi, ondan sonra bütün bünyemizin yavaşladığını orada hissettik. Bir bardak suyun ne kadar kıymetli, ne kadar değerli olduğunu hissettik. Ya da bir lokma ekmeğin ne kadar kıymetli, ne kadar değerli olduğunu hissettik. Bu da aslında bize ne kadar aciz olduğumuzu, Allah'ın verdiği nimetler olmazsa hayatımızı devam ettiremeyeceğimiz gerçeğini de Ramazan'la, oruçla beraber bunu da öğrenmiş olduk. Bu da müthiş bir kazanım ve bunu da Ramazan'dan sonra mutlaka devam ettirmek gerekiyor.
Hı hı. Aynen öyle.
Aynı şekilde Ramazan'da işte biraz önce de ifade ettik, irademizi terbiye ettik. Bu da önemli bir kazanım ve bunu da Ramazan'dan sonra da devam ettirmemiz lazım. İrademizi insanı diğer varlıklardan ayıran en temel özelliği iradesinin olması.
Evet.
İşte meleklerde irade yok, onun için makamları sabit. Hayvanlarda irade yok, onun için onların böyle lezzet alma veyahut keyif alma durumları insana göre daha kısıtlı ama biz irademizle beraber Cenab-ı Allah bize peygamberler göndermiş, kitaplar göndermiş, doğru yolu tarif etmiş, yanlış yolu tarif etmiş. Kendi irademizle doğru yolu tercih ettiğimiz zaman onun neticesinde cenneti kazanıyoruz. Ama bütün bu gerçeklere rağmen irademizi yanlış yerde kullandığımız zaman da ahirette cehennem azabı gibi bir azap bizi bekliyor olacak. Ama Ramazan'la beraber biz irademizi de güçlendirmiş oluyoruz. Yani o günahlara karşı, haramlara karşı, yanlışlara karşı irademizi de güçlendirmiş oluyoruz. Orucun bize başka bir faydası fakir fukaranın halini, açın halini de çok daha iyi bir şekilde biz hissediyoruz. Eğer maddi durumumuz yerindeyse, açlıkla veyahut fakirlikle Cenab-ı Allah bizi imtihan etmediyse, aç olan insanların halini, fakir olan insanların halini, yardıma muhtaç olan insanların halini çok fazla belki hissedemiyoruz. Ama Ramazan'la beraber oruç tuttuğumuzda, aç kaldığımızda, açlığın ne kadar zor, ne kadar sıkıntılı, ne kadar böyle dayanılmaz bir sıkıntı olduğunu o zaman hissediyoruz. Ve o hisle beraber onlara yardım etme isteğimiz de bizde daha fazla artmaya başlıyor. Dolayısıyla Ramazan'da o yardımı yaptığımız gibi Ramazan'dan sonra da zor durumda olan, açta olan, açık olan, aç olan, açıkta olan, yardıma muhtaç olan, sıkıntıda olan kardeşlerimizin halini de sadece Ramazan ayında değil, Ramazan'dan sonra da onlara olan desteklerimizi, yardımlarımızı devam ettirmemiz lazım. Ramazan bize bunu da öğretiyor. Yani fakirin, aç olanın, açıkta olanın, zor durumda olan insanların neler çektiğini de biz o ibadetle beraber öğrenmiş oluyoruz. Bir de Ramazan'da ibadetlerle de tekrar yeniden barışıyoruz. Namazla barışıyoruz, camiyle barışıyoruz, ezanla barışıyoruz. Şu anda belki bu pandemiden dolayı Camilerde teravih namazları kılınmadı ama evde ailemizle beraber, işte çoluk çocuğumuzla beraber, akrabalarımızla beraber belki bir şekilde namazı kıldık. En azından televizyon programlarından sürekli Ramazan'la ilgili programlar yapıldı.
Hı hı.
Ezanlar okundu, salalar okundu. Farklı bir mevsimde olduğumuzu hissettik. Dolayısıyla o ibadetlerle de o barışma imkanı bulduk. Ramazan'dan sonra da onu devam ettirmemiz lazım. Namazı devam ettirmemiz lazım, ibadeti devam ettirmemiz lazım. Yani öyle bir Ramazan yaşamış olmamız lazım ki, o Ramazan'dan aldığımız enerjiyle diğer 11 ayı da Ramazan gibi geçirelim.
Geçirebilelim.
Eğer Ramazan'ı iyi değerlendirirsek, namazla, Kur'an'la, zikirle, ibadetle değerlendirirsek inşallah Ramazan'dan sonra da o Ramazan'da kazandığımız alışkanlıkları devam ettiririz. Ama Ramazan geldiği halde eğer Ramazan'ı hiç yaşamamışsak, camiye uğramamışsak, namazla barışmamışsak, ibadetlerle barışmamışsak, Ramazan'ın o farklılığını davranışlarımızla kendimize hissettirmemişsek o Ramazan gelir geçer ama bize bir faydası olmaz. Bu özelliğinden dolayı Peygamber Efendimiz bir hadis-i şeriflerinde şöyle buyuruyor. Diyor ki Ramazan geldiği halde günahlarını affettirmeyenin burnu sürtülsün diyor. Yani müthiş bir imkan var.
Evet.
Müthiş bir pazar kurulmuş. O pazarda günahlarının tamamını affettirme imkanı var. Ama sen eğer bu fırsatı değerlendirmediysen de onun burnu sürtülsün diye Peygamber Efendimiz bu gerçeği de bize ifade ediyor. Onun için hani Ramazan'da bütün bu güzellikleri kazanıyoruz. Ama Ramazan'dan sonra bunları devam ettirirsek o zaman Ramazan bizim için anlamlı olur, bizim için değerli olur, kıymetli olur.
O da bizim elimizde.
Ama olayı Ramazan'la sınırlandırırsak, Ramazan bittiği anda ben nerede kaldıydım, nerede kalmıştım, kaldığım yerden devam edeyim anlayışına girersek o zaman Ramazan'dan hiçbir şey anlamamışız demektir.
Hı hı.
Ramazan'ın bize bir faydası olmamış demektir. Yani bir de böyle Ramazan Müslümanlığı gibi bir anlayış dinimize uygun olan bir anlayış değil.
Evet hocam.
Ramazan'da helal olan neyse Ramazan'dan sonra da onlar helaldir. Ramazan'da ne haramsa Ramazan'dan sonra da aynı şeyler haramdır. Dolayısıyla Ramazan'da namaz kılıp Ramazan'dan sonra namazı terk etmek, Ramazan'da Kur'an okuyup Ramazan'dan sonra Kur'an'ı terk etmek, Ramazan'da böyle faydalı hayırlı ameller yapıp Ramazan'dan sonra bunları terk etmek çok da doğru bir anlayış değil.
Hı hı.
Ramazan'da kazandığımız o güzellikleri Ramazan'dan sonra da inşallah devam ettirmemiz gerekiyor.
Devam ettirmemiz gerekiyor.
Daha uygun olur.
Hocam lafın arasında aslında oruç kalkan dedik. Ne anlamda nelere karşı kalkan oluyor?
Oruç aslında Peygamber Efendimiz orucu bir nevi özetlemiş aslında. Oruç kalkandır dediği zaman oruç bizi günahlardan koruyor. Oruç bizi haramlardan koruyor. Oruç bizi yanlış davranışlardan koruyor. Oruç bizi Allah'ın razı olmayacağı bütün davranışlardan koruyor. Dolayısıyla o öyle bir oruç tutmamız lazım ki oruç gerçekten bizi günahlardan, haramlardan korusun. Bir de orucu Şöyle anladığımız zaman oruç kalkan olmaz. Orucu sadece aç kalmak olarak değerlendirirsek o zaman oruç bizim için kalkan olmaz.
Hı hı.
Aç kalırız ama diğer bütün günahlara, haramlara, yanlışlara devam ederiz. Yani öyle bir oruç tutmamız lazım ki ellerimize de oruç tutmamız lazım. İşte kalbimize, gönlümüze oruç tutturmamız lazım. Gözlerimize oruç tutturmamız lazım. Ayaklarımıza oruç tutturmamız lazım. Hatta hayalimize dahi oruç tutturmamız lazım. Eğer böyle bir oruç tutarsak oruç o zaman gerçekten kalkan olur. Ramazan'da bizi koruduğu gibi günahlardan, haramlardan, yanlışlardan koruduğu gibi Ramazan'dan sonra da inşallah bizi günahlardan, haramlardan korur. Ama dediğim manada bir oruç olursa. Yani orucun bizi yumuşatması lazım.
Hı hı.
Orucun bizi güzelleştirmesi lazım. Orucun bizi güzel bir insan haline getirmesi lazım. Yani etrafta bazen görüyoruz, oruçluyum bana karışma diyor. Oruçluyum bana yaklaşma diyor.
Hı hı.
Yani oruç eğer seni daha sinirli hale getirmişse o zaman o yaptığın bir ibadette bir terslik var demektir yani.
Bir sevabı. Aynen.
Sen Allah rızası için eğer oruç tutuyorsan, Allah'ın emrini yerine getirme gayesiyle oruç tutuyorsan o ibadetin insanı güzelleştirmesi lazım. Aslında bütün ibadetlerin dünyada vermesi beklenen sonucu ahlaki güzel bir insan, ahlakı güzel bir insan haline getirmesi lazım.
Hı hı.
Eğer yaptığımız ibadetler ahlaki yönden bizi güzelleştirmiyorsa, namaz kıldığımız halde insanlara haksızlık yapıyorsak, namaz kıldığımız halde, ibadet yaptığımız halde haramdan uzak durmuyorsak, kul hakkına giriyorsak ya da namaz, ibadet yaptığımız halde evde eşimize, çocuklarımıza iyi davranmıyorsak, o zaman o ibadetlerden, o yaptığımız ibadetlerde bir sorun, bir problem var demektir. Çünkü ibadetlerin dünyada beklenen neticesi bizi ahlaklı, güzel bir insan haline getirmesi lazım. Eğer bize bu neticeyi kazandırmıyorsa o zaman biz sadece şekil olarak ibadet yapıyoruz ama ibadetlerin özünü aslında kaybetmişiz demektir.
Hı hı. Tamamen anlayıp ruhumuza, bedenimize de yani haramdan sakınmamız gerekiyor bu süreçte. Bu anlamda kalkan oluyor oruç da bizim için.
Evet.
Hocam Kur'an-ı Kerim çok detaylı bir konu aslında. İlişkimiz nasıl olmalı Kur'an-ı Kerim'le?
Şimdi aslında Ramazan ayının bir özelliği de, Ramazan ayını 11 ayın sultanı yapan bir özelliği de işte Kur'an-ı Kerim'de de ifade edildiği üzere Şehru Ramazan ellezî unzile fihil Kur'an. Yani Ramazan ayı ki içinde Kur'an'ın nazil olmaya başladığı aydır.
Hı hı.
Yani Ramazan'ı 11 ayın sultanı yapan, Ramazan ayını diğer aylardan daha kıymetli hale getiren temel özelliklerinden bir tanesi de Kur'an-ı Kerim'in bu ayda nazil olmaya başlamasıdır.
Olması.
Kur'an'la Ramazan'da da işte biraz da olsa Ramazan'da Kur'an'la ilişkimiz biraz daha sıcak hale geliyor.
Hı hı.
İşte ne yapıyoruz? Evde Kur'an okuyoruz. Diyelim ki Kur'an okumayı bilen kardeşlerimiz Ramazan ayı geldiği zaman mutlaka Ramazan ayı içerisinde bir hatim indirmeye gayret ediyorlar.
İşte televizyonlarda sürekli mukabeleler okunuyor. O mukabeleleri dinliyoruz.
Hı hı.
Camilerimizde sürekli mukabeleler yapılıyor. İşte farklı vakitlerde, bazı camilerde sabah namazlarında, bazılarında öğle namazında, bazılarında ikindi, yatsı, akşam namazlarında farklı vakitlerde mukabeleler okunuyor. Biz de gidiyoruz, o mukabeleleri takip ediyoruz. En azından Kur'an'la böyle bir ilişkimiz oluşuyor.
Hı hı.
Dolayısıyla Kur'an'la böyle ilişkimiz sıcak hale gelmişken Ramazan'dan sonra da bu ilişkiyi aynı şekilde devam ettirmemiz lazım. Bir de Kur'an-ı Kerim'e karşı görevimiz, yani müminler olarak, Müslümanlar olarak Kur'an-ı Kerim'e karşı görevimiz onu sadece Arapçasından okumak değil veyahut sadece onu böyle güzel sesli hafızadan dinleyip böyle huşu içerisinde yarı uykulu bir vaziyette dinlemek değil.
Hı hı.
Ya da vefat etmiş olan akrabalarımız varsa onların arkasından Yasin okumak değil. Bunları yaptığımız zaman Kur'an'a karşı görevlerimizi tam manasıyla yerine getirmiş olmayız.
Yerine getirmiyoruz. Hı hı.
Şu anda topluma baktığımız zaman maalesef Kur'an bu çerçevede eline alınıyor.
Evet.
Yani hatim indiriyor, yüzünden okuyor ya da işte vefat etmiş bir akrabası varsa da o vefat etmiş akrabasının arkasından Yasinler okuyor, hatimler indiriyor. Bütün bunları yapsın. Bunları yapmasında belki bir problem yok.
Hı hı.
Ama bunları yapınca Kur'an-ı Kerim'e karşı görevimizi tam manasıyla yerine getirmiş olmayız. Ahirete gittiğimizde ya Rabbi işte Cenab-ı Allah bize sorduğu zaman sen Kur'an'la ilgili ne yaptın? İşte ben güzel sesli hafızlardan dinledim. Arapçasından çok güzel okudum. Bol bol hatimler indirdim. Vefat etmiş olan akrabalarımın arkasından sürekli Yasinler indirdim dediğimiz zaman çok güzel yaptın denilmeyecek bize. Asıl Kur'an-ı Kerim'e karşı görevimiz, Kur'an-ı Kerim hangi amaçla indirilmişse o amacı yerine getirdiğimiz zaman Kur'an-ı Kerim'e karşı görevimizi yerine getirmiş oluruz. Kur'an-ı Kerim'in indirilme amacı da nedir? İnsanlar o Kur'an-ı Kerim'i okusunlar, o Kur'an-ı Kerim'i anlasınlar, o Kur'an-ı Kerim'den anladıklarını da hayatlarına harfiyen uygulasınlar diye Cenab-ı Allah bu kitabı indirmiş. Peygamber Efendimizin Kur'an-ı Kerim'e bakışı buydu. Peygamber Efendimizin yanındaki sahabilerin de Kur'an-ı Kerim'e bakışı buydu. Hazreti Ömer Efendimiz için söyleniyor. Bakara suresini 10 yılda bitirmiş söyleniyor. Bakara suresini sadece. Biz böyle hızlı bir şekilde okuyoruz. Hatim indiriyoruz.
Hı hı.
İnsanların da Kur'an-ı Kerim'le ilgili biz Alo Fetva hatlarında çalışıyoruz işte. Bize sürekli böyle dini sorular geliyor. Dini soruları soranların çoğu acaba Kur'an-ı Kerim'i nasıl anlarım derdi gayesi yok.
Hı hı.
Acaba diyor ben Kur'an-ı Kerim'i şöyle okursam hatim indirmiş olur muyum? İşte yüzünden okursam hatim olur mu? Mealinden okursam hatim olur mu? Ya da Arapçasını bilmiyorum ama Latince harflerle Arapçasını okursam hatim olur mu? Yani Kur'an-ı Kerim'le ilgili tek derdimiz acaba hatim indirdik mi indirmedik mi?
Hatim yani ben. Evet.
Kur'an-ı Kerim'in indiriliş amacı bu değil ki.
Hı hı.
Kur'an-ı Kerim'in indiriliş amacı aslında her bir ayet sanki yeni nazil oluyormuş gibi, her bir ayet sanki Cenab-ı Allah tarafından bize yeni gönderiliyormuş gibi ve her bir ayete de kendimizi muhatap ederek acaba bu ayet bana neyi emrediyor? Bu ayet bana neyi yasaklıyor? Bu ayet bana hangi konularda tavsiyelerde bulunuyor?
Ve bu okuduğum ayetlerle benim yaşantım arasında bir paralellik var mı, bir terslik var mı? Bu kendimizi o ayetlere muhatap ederek okuduğumuz zaman o zaman Kur'an-ı Kerim'i tam manasıyla okumuş oluruz ve Kur'an-ı Kerim'e karşı görevimizi de yerine getirmiş oluruz. Dolayısıyla yani Kur'an-ı Kerim'e bakışımız, olması gereken bakışımız kendimizi Kur'an'ın ayetlerine muhatap ederek okumamız ve o ayetlerde de anlatılan bilgileri hayatımıza aktarmamız gerekiyor. Özellikle de Kur'an-ı Kerim'i okuyan kardeşlerimiz Ya eyyühellezine amenu diye ifade edilen ayetleri okudukları zaman acaba özellikle bu ayetlerde mutlaka Cenab-ı Allah ya bir şeyi emrediyor, ya bir şeyi yasaklıyor, ya bir tavsiyede bulunuyor. Yani ey iman edenler.
Hı hı.
Ey iman edenler diyorsa demek ki bu bana hitap ediyor.
Evet.
Ey Ahmet diyor, ey Muhammed diyor, işte ey Fatma diyor. Yani dolayısıyla acaba benim Rabbim bana ne söylüyor diye bunu merak edip okumamız lazım.
Hı hı.
Aynen telefonumuza gelen bir WhatsApp mesajı gibi. WhatsApp mesajı bize geldiği zaman biz sadece o ismi görüp de evet bana bir mesaj gelmiş, bu öyle orada dursun demiyoruz. Ne yapıyoruz hemen?
Hı hı.
O WhatsApp mesajına giriyoruz, açıyoruz.
Okuyoruz.
Orada bize gelen bilgiyi okuyoruz ve o bilgiye göre de bizden istenen bir şey varsa onu yapıyoruz.
Evet.
Kur'an-ı Kerim'in her bir ayetini de Allah'ın bize gönderdiği bir mesaj olarak değerlendirip acaba bu mesajda benim Rabbim bana ne söylüyor diye bu merakla okumamız lazım. Onu yaptığımız zaman o zaman anlamlı olur. Dolayısıyla hani biz mümin olarak böyle bir görevimiz var. O zaman yapmamız gereken nedir? İşte eğer Kur'an-ı Kerim'i bilmiyorsak, eğer bir mümin, bir Müslüman olarak kendimizi Müslüman olarak ifade ettiğimiz halde Kur'an-ı Kerim'i yüzünden okumayı bilmiyorsak yapmamız gereken ilk iş Kur'an-ı Kerim'i yüzünden, Arapçasından, orijinalinden okumayı öğrenmek. Bu birinci görev.
Öğrenmek, evet.
İkinci, eğer diyelim ki biliyoruz ama eksiklerimiz var. Bunu en kısa sürede tamamlamamız lazım. Ya da eksiğimiz yok, yüzünden gayet güzel okuyoruz. O zaman mealini okumamız lazım.
Hı hı.
Mealini de okuduk, o zaman tefsirlerden daha ayrıntılı bir şekilde Kur'an'ı okumamız lazım. Ben bir ara sonradan Müslüman olmuş 67 yaşında, 64 yaşında meşhur bir gazeteci, CNN'de meşhur yayın kuruluşlarında çalışmış birisi vardı. Sonradan Müslüman olmuştu.
Hı hı.
Ve onun söylediği benim çok dikkatimi çekti. 64 yaşında Müslüman olduğu halde 64 yaşında burada olsak herhalde artık her şey bitti, iş işten geçti. Bundan sonra yapacağım bir şey yok anlayışıyla belki hareket ederiz.
Doğru, evet.
64 yaşında Müslüman olmuş ve 64 yaşında Müslüman olduktan sonra diyor ki benim Müslüman olduğum bu dinin kitabı Arapça. Dolayısıyla benim bu kitabı Arapça orijinalinden okuyup anlamam lazım diyor. Kur'an-ı Kerim'i öğreniyor, onunla da yetinmiyor, aynı zamanda Arapçayı da öğreniyor. Arapçayı da öğrenip orijinalinden Kur'an-ı Kerim'le muhatap olmaya başlıyor.
Biz maalesef toplumumuza baktığımız zaman Kur'an-ı Kerim'i zaten Arapçasından az çok belki bilenler var.
Hı hı.
Ama sadece Arapçasından yüzünden okuyoruz. Ama benim Rabbim bana neyi emretmiş, neyi yasaklamış, acaba Cenab-ı Allah bana neyi emretmiş diye böyle bir merakla maalesef kitabımızla muhatap olmuyoruz. Onun için de Kur'an-ı Kerim'i okuyoruz ama Kur'an-ı Kerim'in içindeki emirlere tamamen ters davranışlar hayatımıza devam ediyor. Kur'an-ı Kerim'i okuduğumuz halde kul hakkına giriyoruz.
Evet.
Kur'an-ı Kerim'i okuduğumuz halde bir işe başvururken araya birilerini sokmaya çalışıyoruz.
Hı hı.
Kur'an-ı Kerim'i okuduğumuz halde yardımı Allah'tan değil de tanıdığımız insanların sayısına göre, eğer çevremiz genişse, tanıdıklarımız varsa, yüksek makamlarda tanıdıklarımız varsa onların bize bir yardım yapacağını zannediyoruz. Ya da Kur'an-ı Kerim'i okuduğumuz halde Cenab-ı Allah faizi yasakladığı halde faize bulaşabiliyoruz. Bir takım yanlışlara bulaşabiliyoruz.
Evet.
Onun için hani bizim mutlaka Kur'an-ı Kerim'le kendimizi muhatap ederek, o ayetlere muhatap ederek ve o ayetlerin içindeki emirleri hayatımıza uygulamaya gayret etmemiz lazım.
Evet, yüzeysel değil de yani bu okuduklarımızı anlayarak hayatımıza aktarmamız gerekiyor Kur'an'da.
Evet.
Evet hocam, namaz dinin direği derler. Namazla ilişkimiz nasıl olmalı hocam?
Evet. Namaz da aslında aynen Kur'an-ı Kerim gibi en temel ibadetlerden bir tanesi.
Evet.
Ramazan'da aslında namazla olan dostluğumuzu da bir şekilde pekiştiriyoruz.
Evet.
Yani baktığınız zaman yine toplumumuzda böyle bir yanlış adet var maalesef. Yani gerçi bir tarafından bakarsak belki güzel de olabilir. Belki daha iyiye doğru bir adıma vesile de olabilir.
Vesile de olabilir, evet.
Sadece Ramazan'da namaz kılan kardeşlerimiz var. Yani Ramazan ayı geldiği andan itibaren, ilk günden itibaren namaza başlıyor. 5 vakit namazını kılıyor. Ramazan bittiği anda da tamam diyor, benim görevim bitti. Bundan sonra tekrar kaldığım yerden devam ederim anlayışıyla hareket edenler var. Ama madem ki Ramazan'da namazla barıştık, namazla bir dostluk kazandık, namaz ibadetiyle aramızdaki o buzları erittik. O zaman yapmamız gereken Ramazan'dan sonra da o namaz ibadetini devam ettirmek. Çünkü Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki namaz dinin direğidir.
Hı hı.
Sizin de ifade ettiğiniz gibi namaz dinin direğidir diyor.
Evet.
Ve hadis-i şeriflere de baktığımız zaman İslam'ın 5 temel esasından bir tanesi de namaz kılmaktır. Ama toplumumuza baktığımız zaman ne namaz dinin direğidir hadisinin gereği toplumda var, ne de İslam'ın 5 temel şartından birisidir diye Peygamber Efendimizin ifade ettiği namaz ibadeti toplumun bir gerçeği değil maalesef. Hatta bazı böyle saha araştırmaları yapılmış.
Hı hı.
Namazını 5 vakit olarak düzenli kılanların sayısı %20 diye ifade edilmiş.
O kadar düşük.
Daha düşük rakamlar da çıkmış. Daha yani en fazla işte %25'e falan kadar çıkıyor. Bazen %15 civarı da çıkıyor. %15 ile 25 arası.
Hı hı.
Ama işte baktığınız zaman burası Müslüman bir ülke.
Evet.
%99'u kendini Müslüman olarak ifade ediyor.
Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, Kur'an-ı Kerim'e baktığımız zaman Kur'an-ı Kerim'in tamamında namaz emredilmiş. Namazla ilgili çok sayıda ayet var.
Hı hı.
Namaz dinin temeli olarak kabul edilmiş ve birçok ayet-i kerimede de mesela Bakara suresinin hemen ilk başlarında اَلَّذ۪ينَ يُؤْمِنُونَ بِالْغَيْبِ وَيُقِيمُونَ الصَّلَاةِ, yani onlar görmedikleri halde Allah'a iman ederler ve hiç kimsenin onları görmediği ortamlarda Allah'a olan imanlarını devam ettirirler. Ve ikinci sırada da hemen Cenab-ı Allah diyor ki ve yukimûne salah, namazı da dosdoğru kılarlar diyor. Yani Allah'a imandan sonra bizi İslam dairesi içerisinde tutacak en temel ibadetimiz namaz.
Dost doğru kılarlar. Hı hı.
Namaz kıldığımız zaman zaten Müslüman olduğumuzu hissederiz. İşte müminin hayatında aslında namaz merkezli bir hayat yaşar. Ve Cenab-ı Allah da diğer ibadetler gibi böyle belli vakitlere sınırlandırmamış. İşte Ramazan ayında orucu yılda bir defa tutuyoruz.
Hı hı.
Zekat yılda bir defa veriliyor ama Cenab-ı Allah dileseydi namazı da böyle bir ibadet şeklinde bize emredebilirdi.
Hı hı.
Ama hayatın tamamına yaymış, günün tamamına yaymış. Öyle bir namaz ki eğer o namaz ibadetini düzenli kılarsak devamlı Cenab-ı Allah ile bağlantı halinde oluruz. O iki namaz arasında bir takım hatalar, günahlar, yanlışların da birikmesine engel oluruz. Sabah namazıyla başlıyoruz.
Hı hı.
Araya biraz vakit giriyor. Ondan sonra öğle namazı geliyor. Öğle namazını kılıyoruz. Biraz aslında araya bu çok hızlı akan hayata da biraz mola vermiş oluyoruz.
Evet.
Hızlı bir hayat yaşıyoruz. Haz ve hız dönemi deniliyor bu döneme. Sürekli böyle bir koşuşturma içerisindeyiz. Sürekli böyle dünyevi meşguliyetlerle hayatımız tamamen dolmuş durumda. Ama işte o işlerin arasına namaz ibadetini koyduğumuz zaman Cenab-ı Allah bana namazı emretmiş. Günde 5 defa da elhamdülillah Müslüman bir ülkedeyiz. Ve günde 5 defa da camilerimizde müezzinlerimiz, imamlarımız bizi bu namaza davet ediyorlar. Ben hasbelkader yurt dışında da görev yaptım.
Hı hı.
Ezanı duymamanın ne kadar böyle büyük bir sıkıntı olduğunu orada bizzat yaşayarak gördüm.
Evet.
Ezanı duyduğumuz anda aslında Cenab-ı Allah beni namaza davet ediyor. Cenab-ı Allah beni huzuruna davet ediyor deyip o yaptığımız işlere şöyle kısa bir ara verirsek o zaman hayat, o namazdan aldığımız enerjiyle belki o işlerimizi de daha güzel bir şekilde yaparız.
Hı hı.
Şöyle abdestimizi alacağız. Ondan sonra evdeysek evde secademizi sereceğiz. Namazımızı kılacağız. Namazdan sonra da güzel bir dua edeceğiz. Ondan sonra da kaldığımız dünyevi işlerimize devam edeceğiz. O iki namaz arasında bazı hatalar varsa Cenab-ı Allah onları affeder. Günahların, haramların, yanlışların birikmesine engel olur.
İnşallah.
Cenab-ı Allah'la olan bağlantımız çok sıcak kalır. Bununla ilgili de böyle bir şey izlemiştim. Bir Arap ülkelerinden bir tanesiydi herhalde. Yabancı bir turist işte caminin Damına çıkarıyorlar. Caminin en üst katına çıkarıyorlar. Orada ezan okunuyor. Müthiş güzel bir ezan. Ezanla beraber o ezanın emrine insanların tamamı uyuyor. Birden dükkanlar, işte alışveriş yerleri hepsi kapanıyor ve insanlar akın akın camilere gitmeye başlıyorlar. O ezanın manasını dahi bilmeyen, o ezanın ne anlama geldiğini bilmeyen o yabancı turist hemen ağlamaya başlamıştı o manzarayı gördüğü anda. Aslında ezanın toplum üzerinde böyle bir etki meydana getirmesi lazım. Ezan okunduğu zaman en azından durup şöyle ezanı dinlemek lazım. Camiye gitmek belki en idealidir. Camiye gitmiyorsak bile işte Cenab-ı Allah beni davet ediyor. Cenab-ı Allah beni namaza davet ediyor diye düşünüp biraz durup dinlemek lazım. Eğer o anda namaz kılma imkanımız varsa da işimize gücümüze ara verip namaz kılmak lazım. Bir de ahirette de diyor ki kulun hesaba ilk çekileceği ameli de namazıdır diyor. Peygamber Efendimiz bunu ifade ediyor. İlk ahirete gittiğimizde öldükten sonra yeniden dirildik. Hepimiz ister istemez oraya doğru gidiyoruz. Başka gidecek bir yer yok çünkü. Hani böyle bir başka gezegenler, başka tanrılar yok. Hepimiz ister istemez oraya gideceğiz. Oraya gittiğimizde, Allah'ın huzurunda yeniden dirildiğimizde, hesaba çekileceğimiz zaman Cenab-ı Allah'ın bize ilk soracağı soru namazlarını düzenli kıldın mı? Müslüman bir ülkede yaşıyordun. Cenab-ı Allah günde seni 5 defa huzuruna davet ediyordu. Sen de bunu kulaklarınla duyuyordun. Mahalle camisinden duyuyordun, çarşıdaki camiden duyuyordun, televizyondan duyuyordun ama sürekli bunu duyuyordun. Sen namazlarını düzenli kıldın mı, kılmadın mı? Eğer namazlarını diyor düzenli kıldıysa onun hesabı kolay olacak. Ama eğer namazlarını düzenli kılmadıysa onun hesabı zor olacak. Hatta deniliyor ki eğer farz namazlarını kılmadıysa acaba bu kişi nafile namaz kılmış mı, sünnet kılmış mı? Onun sünnetlerine bakın denilecek. Eğer sünnet kıldıysa sünnetlerinden belki farz olan namazları tamamlanacak ve onun hesabı kolay olacak. Ama
Hocam böyle bir algı da var. Normalde insanlar hani zorluk olarak algıladıkları için sadece farzları kılanlar da var, sünnetleri kılmayan da var. Aslında bu durum ona da bağlantılı biraz sıkıntı yaratıyor sanırım sünnetleri kılmamakta.
yani sünnetleri kılmamak elbette hani bir kayıptır.
Evet.
Ama diyelim ki sünnetler biraz kişiye fazla uzun gelecekse, o sünnetlerden dolayı farzı da kılmayacaksa o zaman daha büyük kayıp olur.
Kılmayacaksa farzı kılmaz. Evet.
En azından diyelim ki hani böyle bir çok diyelim ki önemli bir işi var, çok kısa bir an vakti var, boş vakti var. Eğer sünnetleriyle beraber kılacaksa, namazı tamamen terk edecekse o zaman sadece farzını kılabilir.
Evet.
Yani onda da bir sakınca yok. Yeter ki bizim için farz olan namazlar bellidir. İşte sabah namazının 2 rekatı, öğle namazı 4, ikindi namazı 4, akşam namazı 3 rekat, yatsı namazı da işte 4 rekat farz ve 3 rekat vitirle beraber bunları kıldığımız zaman farz olan ibadeti yerine getirmiş oluruz.
Evet. Hı hı.
Ama bunu sünnetleriyle beraber kılarsak işte ahirette diyelim ki farzlarımız eksikse sünnetlerle beraber tamamlanır.
Evet.
Sünnetleri kıldıktan sonra tesbihatımızı yaparsak, tesbihattan sonra duamızı yaparsak bütün bunlar o namazdan alacağımız sevabı arttırır.
En hayırlısı.
En ideal şekilde ibadetlerimizi yerine getirmiş oluruz. Ama diyelim ki böyle zor durumlarda sadece en azından farzını terk etmemek lazım.
Hı hı.
En azından farzını terk etmemek lazım.
Evet.
Yine Peygamber Efendimiz diyor ki sizden birinizin evinin önünden bir nehir geçse ve kişi o nehirde günde 5 defa yıkansa üzerinde bir kir kalır mı diye soruyor sahabilere. Hayır kalmaz ya Resulullah diyorlar. İşte diyor namaz da böyle bir ibadettir. Günde 5 defa maddi manevi bütün kirlerden aslında arınmış oluyoruz.
Evet, aynen.
Namazın bir de aslında bir kitapta okumuştum. Sembolik anlamları da var. Sabah namazı mesela insanın dünyaya gelişini, doğuşunu temsil eder. Öğle namazı artık böyle güçlü kuvvetli olduğu o anı temsil eder. İkindi namazı biraz daha olgunluk zamanını temsil eder. Yatsı namazı, akşam namazı yaşlılık ve yatsı namazı da insanın artık yavaş yavaş uykuya geçip ölümü temsil eder.
Hı hı.
Sabah namazı tekrar yeniden doğuşu temsil eder. Bu kainattaki durum da böyledir. İşte günün ilk anlarıyla beraber namaz kılıyoruz.
Evet.
Günün tam böyle zirveye çıktığı anda öğle namazı. Yani bütün o anları da lehimize şahit haline getiriyoruz.
Evet hocam.
Namaz kıldığımız bütün ortamlarda bizim lehimize ahirette şahitlik edecekler. Namaz temel bir ibadet. Ne olursa olsun yani madem ki Ramazan'da böyle bir namazla sıcak bir iletişimimiz oldu. İnşallah Ramazan'dan sonra da namazı devam ettirmemiz lazım.
Koparmayalım.
Namazı düzenli kılarsak hayatımız tamamen değişecektir, güzelleşecektir.
5 vakitte ruhen bir temizlik yani bu anlamda da namaz gerçekten çok önemli hocam.
Evet.
Hocam mali ibadetler var bir de bunun yanı sıra. Mali ibadetleri çoğumuz karıştırıyoruz, çoğumuz kafası karışıyor bu konuda. O konuda ne söylemek istersiniz mali ibadetler?
Evet. Ramazan'ın aslında bir diğer güzelliği de Ramazan'da mali ibadetleri de yerine getirdik. Böylece biz ne yapmış olduk? İşte zekatlarımızı verdik, fitrelerimizi verdik, ondan sonra sadakalarımızı verdik.
Hı hı.
Zorda kalan